Tetik parmak sendromu nedir? Parmağımızı bükmeye yarayan fleksör tendonların sıkışarak aşırı kullanıma bağlı, onu koruyan aslında belli bir hizada geçişini sağlayan puley dediğimiz tünellerde sıkışmasıdır ve buna bağlı takılma, tetiklenme, ağrı, parmakta şişlik gibi şikayetlerle bize başvurular oluyor. En tipik özelliği sabahları uyandığımızda parmağın hareket etmemesi, bazen tamamen takılıp fikse olup kilitlenmesi ve diğer elimizle atlatmamız ve bazen hastalar tık diye sesler duymakta. Ama bu her zaman olmamakta. Tetiklenme olmayıp sadece ağrıyla başlayan, parmak çevresi ön yüzünde şişlik gelişen hastalar da olmakta. Bazen de çok sert takılmalar olmasına rağmen hiç ağrı olmamakta. Şikayet ağrı veya takılma şeklinde olabilmekte yani. İkisi birlikte de olabilir, bağımsız da olabilir. Tedavisi oldukça başarılıdır. Erken dönemde atelleme, istirahat ettirme geçmediği takdirde kortizon enjeksiyonları çok çok başarılı. En son çare bunlarla geçmediği takdirde de ameliyat ediyoruz. Ameliyatı lokal, kısa süreli, aynı gün taburculuk gerçekleşebilen, aynı gün günlük hayatına dönebilen bir ameliyat tipidir. Bu tip bir tetiklenme, sabah uyandığınızdan ağrı olduğunda ortopedi veya el cerrahisiyle ilgilenen kliniklere başvurmanızı öneririm.